Kur'an-ı Kerim bir hadiseyi anlatır muhterem kardeşlerim. Yüce Rabbimiz bir olayı anlatıyor. Bismillah, kullu nefsin bima kesebet rahine. Her nefis dünyada kazanmış olduğu şeyle ahirette kendini kurtaracak. Dünyadaki sermayesiyle ahirette cenneti, cemalullah'ı bulacak. İlla ashabel yemin. Ama kitabı sağ tarafından verilen cennete girenler var ya, onlar başka. Fi cennetin yetesâelûne anil mücrimîne. Onlar cennet nimetleri içerisindeyken onlara cehennem gösterilecek. Mücrimler, suçlular, cehennemlikler gösterecek. Demek ki muhterem kardeşlerim, yani şöyle anlayabiliriz. Müminler inşallah cennete gittikten sonra cennet nimetlerinin ne kadar güzel olduğunu adeta iyice bilmeleri için cehennem onlara gösterilecek. Cehennemliklerin hali gösterilecek. Yani her şey zıttıyla kaimdir diyoruz ya yani. Biz sıcağı nasıl biliyoruz? Soğukla biliyoruz. Güzeli çirkin, ak, kara, yüksek, alçak. Bunlar hepsi izafidir ama yani bunlar biri diğeriyle ancak kaim olur. Onun için adeta müminler ne kadar büyük nimet içerisinde olduklarını bilmek için mücrimleri görecekler. O zaman Yüce Rabbimiz diyor ki onlara soracaklar. Sizi cehenneme atan sebep nedir? Ma selekekum fi sekar. Onlar ne diyecekler? Galu lem neku minel musallin. Bizim dünyadayken ilk suçumuz dünyada namaz kılmazdık. Namaz kılanlardan değildik. Demek ki yani birinci nasıl namazdan hesaba çekileceksek onlar da öyle diyecek. İlk Allah sordu Celle Celaluhu. Her türlü nimeti verdim. Ben seni yarattım has güller gibi. Kaş verdim, göz verdim sümbüller gibi. Söyle amelini bülbüller gibi derse Allah, ben ne cevap vereyim? Niçin abdest alıp kılmadın namaz? Allah'a yalvarıp etmedin niyaz. Halk için de senin ismin bir namaz derse Allah, ben ne cevap vereyim diyor ya Yunus'umuz. Onun için Cenab-ı Hak soracak böyle. Onlar da diyor ki Allah önce bize sordu. Namaz kıldınız mı? Galu lem nekü minel musallin. Biz dünyadayken cami bilmezdik, cemaat bilmezdik. Alnımız secdeye gelmedi. Allah bize her şeyi verdi ama biz ona şükretmedik. Şükrün en başı olan namazı terk ettik. Peki ne oldu sonra? وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Fakir fukarayı da gözetmedik. Muhterem kardeşlerim, Allah'a itaati olmayan kuluna sevgi besler mi? Allah'a şükretmeyen kuluna yardım eder mi? Onun için öyle diyorlar. Biz Allah'a itaatı bıraktık. Allah'a ibadeti bıraktık. Kullarla da irtibatı kestik.